Kim öldü lan? <gasps> Kızım öldü. Kızım öldü arkadaşlar. Hayır. Açe ile Mercan öldü. Oo, çok sert bu lan oğlum. Çocuğum öldü lan. Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber Bitlife'a devam ediyoruz. Yani eskiden en sevdiğiniz seri. Çünkü arkadaşlar eskiden çok severdiniz ama şu anda pek sevmediğinizi görüyorum. Hem de sizin istediklerinizi yapmama rağmen. Yani ne istiyorsanız yapıyorum aslında. Evet arkadaşlar, bugün BitLife'da kendi hayatımı yapmaya çalışacağım. Tabii ki de 21 yaşına kadar yapacağım. Ondan sonrasında istediğim hayata doğru ilerleyeceğiz. Daha fazla bitlife gelmesini istiyorsanız beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar ve beğenip yorum attığınızda yorumunuza direkt olarak kalp geleceğini biliyorsunuzdur zaten. Ama bilmiyorsanız da şöyle söyleyeyim. Bir dahaki bölümde ne olacağımı, ne yapmamı istediğinizi yorumlarda bekliyorum. O zaman çok uzatmıyorum. Zaten hastayım. Hızlı hızlı kendi enerjimi toplamışken çekeyim videoları, yapıştırıyorum hadi. Evet, ismimizi tabii ki de yine Serdar Mercan. Serdar Mercan neden acaba? Erkeğim, Türkiye'de doğalım. Türkiye'de doğalım. Ve İzmir değil arkadaşlar. İstanbul'da doğdum ben. İstanbul tamam. Şimdi neyde başarılıyım? Müzikte başarılı değilim. Sporda başarılı değilim. Suçta da başarılı değilim. Yani özel bir yeteneğim yok arkadaşlar. Maalesef. Görünüşümü seçiyorum. Şimdi gözler. Gözler çıtırdan yeşil benim ya. O sayılır mı? Çıtırdan ama çok çıtır. Yani elamsı yeşil. Tamam eyvallah. Tamam, bunu hallettik. Ten rengim açık gayet bence. Şu anda biraz kararmış olabilirim ama gayet açık şu anda. Kaşlar. Kaşlarım iyidir ya. Eyvallah, kaşlarımız iyidir. Yüzümde kıl tüyü bir şeyim yok ya benim. Tercih etmiyoruz. Saçlarımızın rengi simsiyah abi. Daha siyah varsa daha siyah. Simsiyah abim. Ama saçımın şekli ya böyle ya da böyle. Yanlar biraz daha hafif desen böyle diyebiliriz. Ben böyleyim diyelim. Ama gözleri rengini gri yapmışız. Neyse ama gitsin buradan, hadi akalım. Şimdi disiplin, ben disipline sahip miyim? Yani %70 disipline sahibim. Üretim 100'dür bence. Evet, öyle olduğuna inanıyorum. Lütfen öyle olsun. <coughs> Of, öleceğim. Mutluluğum %100 ama sağlığım şu anda. Şu anda yapsam böyle. Sağlığım bu yani. Harbiden öleceğim. Ama küçükken de falan filan yani iyi sağlığımız güzel, 80. 50 yapalım. Görünüşümüz yok abi, o kadar iyi değildik ama. Yani bir popülaritemiz, eyvallahımız 70'lik vardık. Düzdü abi. Zekamız bak şimdi, zekama laf ettirmem abi. Zekam benim bir 95 vardı en az. Güç olarak da küçükken bak veletken acayip böyleydi. Ama şimdi şöyle varım. Kendime güçlü olarak görüyorum yani. Tamam, hayatımı bu şekilde yaptım. Hazırsak İstanbul'da Serdar'ın hayatına, yani benim hayatıma başladık. Hadi bakalım, kendi hayatımı size göstereceğim. Ve kedim de var, vay be. Deniz Mercan babam. Annemin adı Eksrin aç bir şeyler bilmiyorum. Tamam, devam edebiliriz, hadi bakalım. Benim babam emekli olmuş. Baba emekli oldu, okey. Uyuyalım abi, benim uykuda sıkıntım yok. Uyuma zamanıyla alakalı, tamam. Yeni arkadaşım Talha Ünal. Ya şu anda arkadaş 4 yaşında benim arkadaşım var mıydı? Vardı mahallede ya. Tamam, mahallede arkadaşım olduğu için basıyoruz Talha Ünal. 3 yaşında arkadaşım var. Oo, diyor ki aşı olacaksın diyor. Ne yapacaksın diyor. Isır diyor. Öfke nöbeti geçir diyor ya da sakin kal diyor. Ben kesinlikle sakin kalmazdım arkadaşlar. Isırmazdım ama sakin kalmazdım. Öfke nöbeti geçiriyorum. Maalesef öyleydim abi. Aa, ailem ayrıldı. Bugün böyle bir şey yoktu benim hayatımda. Neyse. O yüzden mutluluğumuza biraz basalım. Tamamdır. Babam sıkıntılı geçiriyor. Aa, hayır ya baba. Bir okula başladım. Süper. Bilal Aydın diye bir arkadaşım olsun mu? Olsun.
Olsun, olur arkadaşım. Au, babam yok, annem çok zengin biriyle evleniyor arkadaşlar. Bir sürü arkadaş, çocuğum diyorum bak. 3 tane kardeşim olacak. Onu baba diye çağıralım mı? Çağıralım baba diye hadi. Aa, babam da evleniyor. Oğlum ne oluyor ya? İkisi de evlendi. Bunu da anne diye çağıralım. Anasını satayım. Hepsine yararlanmak istiyorum. Bak, stepfather'ım acayip zengin arkadaşlar. Bak bak bak, paraya bak. Bir tiyatro oynanacakmış okulda. Benim hangi rolde olacağımı söylüyoruz. Ben ana rolde olmak istiyorum. Ekip işinde olmak istiyorum. Yardımcı rolde olmak istiyorum ya da ilgilenmiyorum. Arkadaşlar ben genelde böyle şeylerden utandığım için küçükken ilgilenmezdim ama sürekli beni bir yere koyarlardı. Ne kadar ilgilenmesem de. O yüzden kendimi yardımcı role, hani yardımcı baş karakter gibi bir şey koyuyorum. Ona denk geliyor zaten. Evet, babam. Babam bana demiş ki sen çok garip bir suratlı bir çocuksun demiş bana. Bunu anneme söylüyorum ben. Ben bunu anneme söylerim abi. Bunlar benim hayatımda normalde olmadığı şeyler ama oyuna göre böyle işte. <laughs> Mustafa Bozgun adındaki çocuk sınıftaki bilgisayarı yere düşürüyor ve bilgisayar parçalanıyor. Ne yapmam lazım şimdi bunu diyoruz. Buna güleceğim ben. Gülüp geçiyorum buna ben. Güldüm geçtim. Ne yapayım abi? Lan babam bir daha ayrıldı. Üvey annemle. Ayrıl anasını satayım, bana ne ya. Beren Akkılıç adında bir kız bana ilk öpücüğünü şey yapmak istiyor. Hayır hayır hayır. Daha bu yaşıma kadar hayır. Teşekkürler. Babam öldü. Aba, babam öldü lan. Cenazesine katılalım ve onunu satayım, paraya bak. <gasps> 1 milyon liram var. 1 milyon liram var. 1 milyon liram var lan. Çok zenginim arkadaşlar. Basketbol takımı diyor. Lisedeyken ben basketbol oynardım. O yüzden evet, basketbol takımını deneyelim bakalım. Ben almadılar basketbol takımını. Şerefsizler, almamışlar arkadaşlar. Neyse, benim çok param var. Umurumda değilsiniz. Devam edelim. Ortaokuldayız. Kedim de öldü. Allah kahretsin. Her şey üst üste geliyor. Depresyondayım. Arkadaşlar şimdi 16 yaşıma gelmişim. Geç bile kaldım. Sosyal medyaya giriş yapmam lazım artık. Ben 13 yaşında başlamıştım sosyale. Hatta 13'ten daha kısa sürede. 12 yaşında falan internete girdim arkadaşlar. Her şeyi, bütün hesapları açalım buradan şimdi. Bunlar böyle açık kalacak. Instagram'ı açıyorum. Hepsini açıyorum. TikTok o zaman yoktu ama TikTok olsaydı onu da açardım. Kesin yani. Hemen YouTube'da bir video çekelim arkadaşlar. Bam. Direkt video paylaşalım bir tane. Ne videosu? Gaming videosu tabii ki de. Bas. Okey, tamam. Bir tane daha paylaşalım. BitLife videosu bir tane. Tamam. Yeter bu kadar. Devam, bir yaş daha ileri gidelim hadi bakalım. Oğlum bu ne lan? Biri daha öldü. Üniversiteye gidelim. Şimdi ben üniversiteye direkt gittim. Üniversitede ne gittim ben? Marketing. Yani benim bölüm marketing oluyor. Ben yeni medyaya gittim ama yeni medya sosyal medya reklamcılığı falan filan marketinge uyuyor. Giderim üniversiteye. Ben de şu anda gerçekten de öyle yaptım. Keşi verdim geçtim. Okuluma gidiyorum. Arkadaşım olmak istiyorsun. Ya kanka durun bir Allah aşkına, durun bir ya. Bas git hadi. Oğlum hiç kimsenin arkadaş olmuyor ya. Doktora gidiyorum. Ne oluyor lan? Kanser oldum. Hayır hayır hayır. Allah Allah, kanser olduk ya. Sürücü testini ilk seferde geçecek miyim bakalım. Bakalım, geçtim ilk sefer, tamamdır. Arabam yok ama benim şu anda gerçek hayatta da yok. O yüzden araba almayacağım. Şu anda gerçekten gerçek hayatıma ilerlemem lazım ama kanserim olmuş şu anda oyunda. Benim kanser olmamam lazım. Hayır. Allah Allah, kanseri yenemiyorum. Neyse birazcık daha YouTube'a video çekelim. Birazcık ben o zamanlar spora da gidiyorum. Biraz spora gidelim arkadaşlar. Gym, bas spora. Ama şu benim bir sıkıntım var, onu çözmem lazım arkadaşlar. Doktora gidip Şu kanseri çözmem lazım artık. Lütfen çöz artık ya. Oğlum kanserden öleceğim abi. Böyle bir şey olabilir mi? Spora gidiyorum tekrardan. Sağlığımı birazcık yerine getiriyorum. Okulla alakalı çok ilişkim yok zaten. Okula falan da çok gitmiyorum ama. Şimdi biraz YouTube'a bir tane iki tane daha video atalım arkadaşlar. BitLife videosu bir tane at. Lil Uzi Vert konseri varmış ve beni bodyguardlardan bir tanesi arka tarafa almış. Lil Uzi Vert'le bir selfie çekerim ben ya. Eyvallah, Lil Uzi Vert'le selfie çekildik. Neyse bir doktora tekrardan gidelim arkadaşlar. Gitmeden önce bir spora gidelim. Ondan sonra doktora bir daha gidiyorum. Bu kanseri yenmem lazım artık benim. Yeter. Allah'ım yine kanser kaldık ya. Normalde benim bu 20 yaşındayken benim 1 milyon abonem vardı. Ama şu anda aboneme bakıyorsunuz sosyal medyada 127. Yapacağım bir şey yok. Bitlife'de böyle arkadaşlar. Yapacağım harbiden bir şey yok yani. Abone falan satın alsam bana uymazdı. Şimdi gerçek yaşıma giriyorum. 21 yaşıma giriyorum. Girdim 21 yaşıma. Annem şeker hastası olmuş. İş bakmam gerekiyor artık. Ya da daha yüksek okula gitmem lazım. Ben olsaydım ne yapardım? Ben okul bittiğinde işe başlamazdım. Daha yüksek bir okulu tercih ederdim. Oradan nereye gidelim arkadaşlar? Okulumun bir üst kademesine gidelim. Buna da parayı cash veririm valla. Onu da kabul ediyorum. Sonra sporuma devam ederdim kesinlikle. Sporuma devam ediyorum. Ettim sporuma devam. Evet, bir yaşta atlıyorum. Elif Arslan benden kopya çekmeye çalışıyormuş galiba. Ben kopya çekene yardım ederim gerçek hayatımda. O yüzden yardım ettik. Bir manita yaparım ya. Bir manita yapmam daha, manita yok yok. Takılırım arkadaşlar ben şu anda bak. Nasıl takılırım biliyor musun? Böyle giderim. Nerede lan? Dating app'e girerim. 20-29 yaşlarda. Parası önemli mi? Birazcık parası olsun, çok değil de. Tamam. Takılma insanları bak. Yok. Mesela Eda Ateş diyelim, tamam mı? Gel seni buldum. Seninle bir date'e çıkalım. Eda Ateş'i date'e çıktım. Sonra bunu ne yaptım? Manita ise bunun arkadaşlar. Ben onunla giderim abi. Güzel şeyler söylerim. Sonra giderim abi buna hediye alırım. Alırım hediye abi. Tekil alayım. Gel. Sonra giderim abi bununla takılırım. Takılırım abi, yalan yok yani, takılırsın. Bu yılda böyle geçiririm ama sosyal medyada takıldık mı takıldık. Bu yaşta böyle geçirdim. Okuldan mezun olduk bir daha. Şimdi Poyraz yok abi, sağ ol. Doktora bir daha gidelim arkadaşlar. Bu doktorun sorunu çözmem lazım benim. Çözelim abi. Çözdük, tamam, sıkıntı yok. Yani 22 yaşıma geldiğimde benim bir arabam olsun isterim. O zamana kadar bir bakalım ne arabası alalım. Ya gönlüm ister ki Cadillac Escalade yazıyor baksana. Yok, buradan bir Tesla Model S mi? Mercedes-Benz mi? Tesla Model S mi? Tesla alayım bir tane ya. Bakayım kullanılmış mı? Tamam. Ben bunu alayım tertemiz. Sonra kendi evime çıkmış olmak isterim. O yüzden kendi evimi de alayım şimdiden. Yani burada eve kiralama yok ama bir çıkmak isterim kendi evime. Güzel sade bir ev olsun abi. İstemiyorum çok yüksek fiyatlı. Al gitsin bunu da. Evime de çıktım abi. Şimdi işe girmem lazım artık. Biriyle beraber konuşurken ondan ne demeyi tercih edersin? Beni ara mı yoksa bana yaz mı? Ben de diyorum ki ikisini de tercih ederim diyorum ve işe kabul edildim. 25.000, yani Türkiye şartlarına göre mükemmel dolar da 25 TL, 25.000 TL gibi düşünelim. O zaman bayağı aza denk geliyor ama yıllık mı aylık mı bilmiyorum. Neyse, manitam ne yapıyor? Manitam takılıyoruz manitamla. Manitamla ben takılayım ya.
Benim şu kanseri çöz be doktor. Allah kahretsin doktor, öleceğim hep genç yaşta. Konsere çağırıyoruz. Deadmau5 konserine gidelim. Talha koş abi, gidelim hemen. Ya Talha senin sıkıntın mı var benimle abim? Daha fazla çalışıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sonra geliyorum. Bu saatleri arttırıyorum. 46 saat haftada 48 saat çalışıyorum işte. Tamam, kendimi ortaya çıkarmam lazım arkadaşlar. Biraz da spora gidelim. Şimdi biraz daha işime yönelmem lazım. Yani YouTube tutmadı arkadaşlar. Gerçek hayatta olsaydık tutardı belki ama şu an tutmadı. Biraz daha işime basıyorum. Sonra bu ne? Performansım bayağı iyi. Gayet iyiyim bence iş yerimde. Video çekelim mi? Çekelim bir tane video bari. Arada video atalım ya. Bir yıl daha geçirdim burada ve maaşım yükseldi. 40 bin dolara çıkarttılar maaşımı. Eyvallah. Eyvallah. İyi çalışırsan her zaman kendini ortaya çıkartırsın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Feci çalışıyorum şu anda. Performansım bayağı yüksek. Güzel güzel. Yani bu yaşlara geldiğimde artık bir tane enstrümanla ilgilenmek isterim. Ne isterim? Bir tane aslında bir batarya ile ilgilenmek isterdim. Batarya dersi almaya başlayalım. Hadi bakalım. Batarya dersi alacağım her yıl. Bir doktora bu sene de gidelim. Yok abi. Çare yok benim hastalığıma. Bir gece kulübüne gidilir ya. Ha? Gidilmez mi gece kulübüne ya? Gittim vallahi gece kulübüne. Alkol de içtik anasını satayım. Oh ne tertemiz, çok iyi. Tatile hiç gitmiyorum arkadaşlar. Tatile gidelim ya. Tatile gidelim. Nereye gidelim tatile? İtalya'ya tatile gidelim, Roma'ya. Ve business class'ta gitmek istiyorum arkadaşlar. Manitamı da götürüyorum yanımda. 14.000 lira. Sıkıntı değil, gidelim abim. Arkadaşlar otel odasına gitmişiz ama yan odada çok fazla eğleniyormuş çocuklar. Ya çocuklar değil mi, gençler diyelim. Onları ne yapacağız? Lobiyi arayacağız. Sessiz olmalarını isteyeceğiz. Onlara katılacağız. Onlara katılıyoruz. Biz daha genciz. Tertemiz bir tatil geçirdim. Mükemmeldi. Bu arada çok mutluyum. Sağlığım süper. Akıllıyım ve görünüşüm de süper arkadaşlar. Yani adadan ayrılacağım. Şimdi adadan ayrılacağım. Daha güzel birini buluruz ya. Ama daha yaşım genç arkadaşlar. İçinde bu sene daha bakalım kaçıncı yaşıma giriyoruz. Ne? Roller Coaster'da Ada bana evlenme teklif etmiş. 5 yıldır beraberiz Ada ama ben hazır değilim evlilik için. Kusura bakma. Yani seninle evlenmek istemiyorum. Ve kaç yaşıma geldim? 27 yaşıma geldim. Tamam arkadaşlar, şimdi gerçek manitamı bulmam zamanı geldi. Bir tane daha video paylaşalım burada gaming'de. Patlat bir tane video. Ondan sonra manitadan ayrılalım bir. Manitadan bir ayrılalım. Manitacığım özür dilerim. Kusura bakma ama ben senden ayrılıyorum. Bye bye. Sonra güzel bir kendime manita bulmam lazım. Hayvan gibi iyi olması lazım. Çok her şey mükemmel. Parası marası her şeyi var ama birazcık sanki hem yaşlı hem de tipi benim için uygun değil. Açıkçası burada niye yaşıyorum ki ben? Bu ülkeden gitmek istiyorum ya ben. Ben bu ülkeden gitmek istiyorum abi. Her gencin hayali değil mi ya? Ben başka bir ülkeye taşınmak istiyorum. Vallahi gidiyorum ben bu ülkeden. Bye. Allah ülkelere bak ya. Aa, İsveç var. İsveç'e gidiyorum ben. Bye bye, gittim ben İsveç'e. Şimdi biraz hemen iş bulmam lazım arkadaşlar. Tamam. Gidelim konuşmaya. Arkadaşlar bana işe alınırken sorulan soru biliyor musunuz? Kendini tatmin etmenin en güzel yeri. Uber, herhangi bir yer, iş yeri veya söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum diyorum ve işe alındım. Hayvan gibi maaşla İsveç'teyim arkadaşlar. İsveç'teyim ya. Oh be. Hemen İsveç'te bir spor salonuna gidelim. Şimdi burada arabam, evim bir şey yok. Oo, yok sağ ol. Burada evim var mı? Bu evi satalım. Bu evi satalım. Kendime daha güzel bir ev alayım. Para da var abi. Ev alırız ya buradan güzel bir şey kendimize. Bakalım şöyle bir. Uf, çok güzel gözüküyor. Şu evi alalım. Tamam, arabamla beraber gelmişim büyük ihtimalle. Şimdi güzel bir manita yapabilirim kendime işte.
Şimdi manita yapabiliriz. Uf, bunlar hep sarışın. Allah. Hiç güzel kızlar yok. Bu ne lan? Hiç güzel kızlar yok arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. <gasps> Prenses mi? 20 yaşında mı? Kraliyet hayatı mı? Yine mi? Lan kaç kere kraliyet hayatına gideceğiz lan? Bıktım lan. Bu sefer kraliyet, bak cidden bu karıyı tavlardım ben arkadaşlar. Bu karıyı tavlardım ama kraliyet hayatı istemiyorum. Az kalsın kraliyet hayatına gidiyordum bak cidden. Parası yok ve ooo bu güzelmiş. Parası yok ama güzelmiş lan. Bununla bir çıkalım bakalım. Bu kadın güzel ya. Bu kadın güzel ya. Bu kadına bir hemen hediye alalım bakalım. Ben bununla evlenirim. Tamam, bu kadınla evleniriz büyük ihtimal. Şimdi işime birazcık daha odaklanmam lazım arkadaşlar. Bu işimde de birazcık ilerleyeyim ki insanlar beni sevsinler. Haftada 40, haftada 50, 48 saat çalışayım işte. Oğlum full artı fullüm ya. Şu sağlığa bakın, her şeyim full. Halen de kanserim bu arada ben. Boğaz kanseriyim ama olmuyor. Kanserime çözüm yok arkadaşlar. Manitama takılayım birazcık. Ona bir yine hediye alalım. Ne alalım bu sefer? Ray-Ban bir gözlük alalım şu karıya. Aa, gel abicim, Ray-Ban gözlüğü seversin. 2000 yaşı da aynı ha. 2000 dolar kazanıyormuş sadece. Oo, ne kadar kötü. Vay, beni yükselttiler ve maaşım yükseldi, evet. Maaşım yükseldi, çok iyi. Tam işime sadık bir adamım ha. 30 yaşıma geldim arkadaşlar. Şimdi 30 yaşında evlenmek istiyorum artık. 30 yaşımıza geldik yani. Bir evlenme zamanı gelmiştir. Buradan güzel bir yüzük alalım. Çok pahalı olmaması şartıyla. 100 bin dolarlık bir yüzük alıyorum valla. Aldım. Ben artık evlenme teklifini basıyorum arkadaşlar. Ben de işte planlarım arasında gerçek hayatta 30 yaşında evlenmek istiyorum. Parkta evlenme teklifini basıyorum. Kabul etti arkadaşlar. O zaman direkt buradan evliliğe gidelim ya. Yapıştır evliliği. Bir tane salonda evlenelim. Tatili de nerede yapalım? Kaliforniya'da yapalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Evlendim mi lan? Arkadaşlar artık evlendim. Zamanı geldi artık arkadaş, çocuğa karışma zamanı geldi yani. Çıtırdan çocuğa karışma. Evet, çocuğum da oldu. Direkt çocuğa karıştım. Tertemiz. Evlilik mevlilik hallettik bu işi. Çocuğum da olsun bakalım. Çocuk erkek doğmuş. Erkekse ismini ne koyalım ya? Oğlum bunu düşünmemişim lan. Şimdi aklıma direkt gelen isim Rüzgar. Ne bileyim, Rüzgar güzel bir isimdir belki. Rüzgar Mercan olacak ismin. Evet. Vay be, çocuğum da oldu. Devam edelim bakalım yaşamaya. Bir daha hamile kalmış. Oha. Tamam. Bir daha çocuğum olsun. Sıkıntı yok. Onun ismini de ne koyalım? Açelya. Ne bileyim, aklıma gelen de ismi söylüyorum arkadaşlar. Açelya. Açelya. Vay be, hayatım olsa böyle mi olacak işte arkadaşlar, bilemezsin. Bilemezsin. Bir tane çocuk olmuş. Oğlum ne oluyor lan? Bir tane çocuğum çıktı ya, neyse. Onun ismini de koyalım. Bunun ismini de Acun koyalım arkadaşlar. Belki Acun kadar zengin olur lavuk. Bastım abi, Acun olsun bunun ismi de. Tamamdır, devam. Daha fazla çocuğum olmasını istemiyorum arkadaşlar. 3 çocuk fazla bir hatta bana da. Normalde 2 çocuk isterdik ama 3 çocuk fazla gerçekten. Annem öldü arkadaşlar. Annem öldü valla. Annemden bana da para kaldı birazcık. Arkadaş istemiyorum, arkadaş.
Devam edelim. Yolda bir tane kadın arabası bozulmuş, ona yardım edelim mi? Edelim abi, ne olacak? Arabam bozuldu, bir araba alalım ya kendimize güzel bir. Burada güzel araba yok mu ya hiç? Mercedes-Benz G-Wagon. Oha. Reynmen'in arabasını alıyorum. Reynmen'in arabasını aldım vallahi bir tane. <laughs> Bas. Kim öldü lan? Kardeşim öldü ya. Neyse gidelim cenazesine. Herkesle aram iyi. Çocuklarım var, iyi onlarla aram. Rüzgar, Açeli, Acun. Devam edelim. Yaşlandık birazcık arkadaşlar. 44 yaşına geldik. YouTube hesabıma bakalım. YouTube hesabımda 44 bin abone. Baksana. Kim öldü lan? <gasps> Kızım öldü. Kızım öldü arkadaşlar. Hayır. Açeli Mercan öldü. Oo, çok sert bu lan oğlum. Çocuğum öldü lan. Abo. Çocuğum öldü oğlum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Karımın hali nasıl, karımın hali? Karım da gidiyordur kesin kalpten malpten. Nasıl gülebiliyorsun? Çocuğumuz öldü. Abi nasıl öldü ya? Depresyondayız. Çocuğum okumak istiyormuş Rüzgar. Okula göndereceğiz onu. Çocuğumu... Ya political science istiyorum. Kendi kendine ne istiyorsa okusun. Abi çocuğum nasıl öldü benim ya? Çok kötüyüz. Neyse depresyondan kurtulduk artık. Çocuğumun ölüşünü hallettik. Abi biri daha öldü ya. Abi ölüp ölüp duruyor herkes, yeter. Bak ya biri bana sarkıyormuş. Ben hayır. Ben istemiyorum kimseye. Devam abi. Ben niye para kazanmıyorum abi? Niye para kazanmıyorum ben hiç? 30 yıldır aynı bana para gelmiyor artık ya. Niye bana para gelmiyor abi? Baksana 36 bin dolar. Bak şimdi. 36 bin dolarım var. Çalışıyorum. Para gelmedi lan. Niye para gelmiyor oğlum bana? Abi ne yaptım? Ananı satayım ya. Yanlışlıkla ya. Ya arkadaşlar yanlışlıkla ya. Bir tane iğne işareti çıktı. Ben de dedim ki aşı vurulma falan var ya, çocukların bir tanesine aşı vurulma var diye baktım. Bir baktım arkadaşlar. Evsizin teki bana eroin vermiş. O da şey işte. Uyuşturucu. Bastım onu, öldük ya. Allah kahretsin ya. Tüh. Neyse. Çocuğuma devam edebiliyorum. Bak buradan çocuğuma devam edebiliyorum. Acun var. Bir de Rüzgar var. İkisine devam edebiliyorum. Baksana para kalmış ikisine de. Helal lan size. Yani denemiş oldum arkadaşlar. Kendi hayatımda bu kadar gidebildim. Neyse. Daha fazla bu tarz böyle bitlife gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Ve yorumlarda da bir dahaki bölümde ne yapmamı istiyorsanız yazmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.